Arkadaşlar merhaba. Yine bir vatandaşlık denemesiyle ikinci denememizle karşınızdayım. Ee, yine lider yayınlarından aldığım bir deneme. kırk altıncı sorumuzda soru sıra numarasına göre aynı şekilde devam edeceğiz. kırk altıncı sorumuzla başlayalım. Yine mantık olarak dağılım benzer. üç genel hukuk, üç dört anayasa hukuku, iki tane idare hukuku, iki ya da üç tane şeklinde devam edecek. Şimdi burada hemen bir hak ile kişi arasında bağ kurulmasına ne ad verilir diyor. Hak ile kişi arasında bağ kurulması arkadaşlar hakların kazanılması diye tarif edilen bir durumdur sözlük tanımı olarak. Burada belki karıştırabileceğimiz zilyetlik kavramı var. Bir eşya üzerindeki fiili hakimiyet yetkisine zilyetlik denir. Mülkiyetle karıştırmak, eşya mülkiyet bu anlamda mülk sahibi olmak demek, sınırsız bir hak ya da birçok hakkı içinde barındırandır. Şöyle örnek verebilirim. Mesela ev sahibi evin mülkiyet hakkına sahiptir. Alır, satar, kiralar gibi birçok hakka sahiptir. Ama o evde oturan kiracı o evin ziliyeti oluyor. Yani fiili hakimiyet yetkisine sahip olmuş oluyor diyebiliriz zilyetlikle alakalı. Böyle bir fark var ama hak ile kişi arasında bağ kurulması hakların kazanılması olarak ifade ediliyor. Devam edelim. kırk yedinci sorumuzla soru kökümüzü bir okuyalım önce. Soru kökümüz ne diyor? Devlet müdahalesi temin edilemeyecekse ve hakkın kaybolma durumu söz konusu ise yakın bir zaman içerisinde ortaya çıkabilecek zararı, bakın zarar daha ortaya çıkmamış, yakın bir zaman içinde ortaya çıkabilecek zararı engellemeye yönelik kullanılan güce ne ad verilir diyor. Şimdi burada bu gibi sorularda genelde biz meşru savunmayla kuvvet kullanmayı birbirine karıştırıyoruz arkadaşlar. Burada ayıracağınız temel nokta nedir? Meşru savunma halen devam eden bir saldırıyı def etmek, ortadan kaldırmak amacıyla kullanılan güç. Devam eden bir saldırı demiyor, olay anını söylemiyor, ileride ortaya çıkabilecek bir tehlike ya da zararı söylüyorsak o zaman kuvvet kullanma olur. Yani halen devam eden saldırı diyorsa meşru savunma, ileride ortaya çıkabilecek bir tehlike ya da zarar diyorsa kuvvet kullanmadır diyebiliriz. Zaruret hali ya da ıstırar hali zaten bir saldırıdan kaçarken saldırıyla ilgisi olmayan bir üçüncü kişiye zarar verme durumudur diyebiliriz. Bunların üçü de hakkın e, korunması yollarından, yani bizzat sahibi tarafından korunması. Talep ve dava hakkı zaten hakkın devlet eliyle korunması. Talep saldırıyı e, saldırıyla ya da hakkın kaybolmasıyla alakalı bir uyarıda bulunmak diyebiliriz. Dava hakkı da mahkemeler aracılığıyla bu hakkı korumak anlamına geliyor denilebilir. En çok karışan ama dediğim gibi meşru savunmayla kuvvet kullanma bu şekilde ayırabilirsiniz. Dikkat edin.
Devam edelim diğer bir genel hukuk bilgisi sorumuzla. Öncüllü bir soru. Yukarıdakilerden hangileri vergi hukukuna hakim olan ilkeler arasında yer alır diyor. Vergi hukukunda arkadaşlar temelde bakarsak kanunda sayılan bir kere kanunilik vardır. Kanunsuz vergi olmaz. Vergi koyma kaldırma işi meclise aittir. Kanunla yapabilir bunu. E, vergide arkadaşlar e, adalet ilkesi vardır. Eşitlik yoktur. Bu anlamda baktığımızda adalet ilkesi, yani bu ne demek? Gelir oranında vergi toplanması diyebiliriz. Genellik ilkesi vardır. Vergi herkesten toplanır. Bir de belki dördüncü olarak kamu giderlerinin karşılanması amacıyla toplanması dediğimiz bir ilke vardır. E bu minvalde bakarsak kanunilik var, aldık. Eşitliği alamadık, adalet demesi lazım. Bunun üstünü çizdik. Dürüstlük, hakların kullanılması ile ilgili bunu da alamayız. Kanuniliğin yanına ne ekleyebiliriz? Eşitlik yerine adalet, e, genellik ve e, kamu giderlerini, kamu harcamalarını karşılama ilkesini ekleyebiliriz. Ama burada bize yer alır dediği için cevabımız ne olacak bizim? Yalnız bir olacak. Güzel bir soru. Sorulabilir bir soru yine. Anayasa sorularımıza gelelim. Ne diyor bize anayasa sorularımız? Aşağıdakilerden hangisi? Aşağıdakilerden hangisi ilk defa seksen iki Anayasası'nda yapılan düzenlemelerden biri değildir? Benim çok üzerinde durduğum bir konu. Anayasa tarihinde ilk defa seksen iki diye bir tarih e, alan Ö A B T'de sordu yanlış hatırlamıyorsam ama beş altı tane şeyin ilk defa seksen iki ile geldiğini bil. Biri değildir diyor. Bunun dördü burada zaten. Devlet Denetleme Kurulu seksen ikide kuruluyor, daha önce yok. Bayrak ile ilgili düzenleme, bayrağı beyaz ay yıldızlı al bayrak ifadesi ilk defa seksen ikide, daha önceki anayasalarda yok. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yine daha önceki anayasalarda yok, ilk defa seksen ikide. Başkentle ilgili düzenleme hepsinde var arkadaşlar bir anlamda bakarsak. Yani hepsinde var dediğim bir tek yirmi bir anayasasında başkentle ilgili düzenleme yer almadı. Kanuni Esas'ta başkent İstanbul olarak var. yirmi dört anayasasından günümüze kadar da başkent Ankara olarak yer aldı. seksen iki için ilk diyemeyiz. İlk defa desek Kanuni Esasi'ye kadar gidiyoruz. Milli marşla ilgili düzenlemelere yer verilmesi, evet, e, devletin marşı İstiklal Marşı'dır ifadesini ilk defa seksen iki Anayasası'nda görüyoruz. Daha önce yoktu. Bunun yanına iki tane ekleyebilirim. İnsan haklarına dayalı devlet ifadesi seksen ikide ilk defa insan haklarına saygılı devlet ifadesine dönüştürüldü. Bir de e, milliyetçilik, milli devlet gibi ifadeler ilk defa seksen ikide Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet ifadesi olarak yer aldı. Onları da ekleyebilirim. dört burada, iki de ben ekledim. Bu altılıya dikkat edin. İlk defa seksen ikide yer alan ifadeler, yapılar ya da düzenlemeler diyebiliriz.
Devam edelim. ellinci sorumuz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre anayasa değişikliği sürecinde en az kaç milletvekilinin yazılı teklifi gerekir diyor. Üye tam sayısının üçte birinin yazılı teklifi, altı yüzün üçte biri iki yüz olduğu için iki yüz milletvekili. Bunu kanunla karıştırmayın. Kanun teklifi için bir vekil yeterlidir ama anayasa değişikliği teklifi için iki yüz vekil gerekir. Kanun kabul edilmesi için af kanunu dışında özel bir sayı yoktur. iki yüz toplantı yeter sayısı, yüz elli bir karar yeter sayısına uyulması yeterlidir. Af kanununda bir tek üç yüz altmış aranıyor. Anayasa değişikliğinin meclisten geçmesi için de aranan taban sayı üç yüz altmıştır diyebilirim. İki tane önemli yasa var. Biri anayasa değişikliği, biri af kanunu. üç yüz altmış gerekiyor en az. Ama kanunda onun dışında özel bir sayı yok. Bir de anayasa değişikliğinde dört yüzümüz var. üçte iki. O neye yarıyor? Cumhurbaşkanı dört yüzün altında bir anayasa değişikliğini doğrudan onaylayamıyor. Halka göndermek zorunda. Ama dört yüzü bulursan Cumhurbaşkanı halka da sormadan anayasa değişikliğini yürürlüğe koyabiliyor diyebiliriz. Teklifi sorduğu için iki yüz dedik buna. Devam edelim. elli birinci soru. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre en az kaç seçmen ile Cumhurbaşkanlığına aday gösterilebilir? Bu da önemli. Cumhurbaşkanlığına aday göstermenin arkadaşlar zaten üç olası yolu var. Parti grupları aday gösterebilir, her parti grubu. yüzde beş alan parti ya da partiler tek başına ya da birlikte aday gösterebilir. Bir de yüz bin seçmen aday gösterebilir diyebiliriz bu noktada. Seçmeni sorduğu için bize yüz bin. Y S K e, yine seçim sürecinde göreceğiz zaten. Y S K imza açacak. yüz bin e, imza olursa bir kişiyle ilgili o onun adaylığını kabul edecek diyebiliriz. yüz bin seçmen iki bin on yedi değişikliğidir. Önemlidir. Dikkat ediniz. elli iki. elli ikinci sorumuzda bir yargı sorusu. Yukarıdakilerden hangilerinin Yargıtay üye başkan ve başsavcı seçiminde hiçbir yetkisi yoktur diyor. Yargıtay üye başkan ve başsavcı seçiminde. Yargıtay üyelerinin tamamını Hakimler ve Savcılar Kurulu seçer. Yargıtay Başkanı'nı Yargıtay Genel Kurulu kendi üyeleri içinden seçer. Yargıtay Başsavcısı ve vekilini Cumhurbaşkanı seçer. Burada H S K üyelerinin tamamını seçiyor. Başsavcı ve vekilini Cumhurbaşkanı seçiyor. Meclisin bir yetkisi yok. Ee, Yargıtay Genel Kurulu da başkanını ve vekilini seçiyor. Yoktur'u sorduğu için biz neyi alacağız burada? Yalnız ikiyi alıyoruz arkadaşlar. Yargıtay üye seçimi, Danıştay üye seçimi kim seçer? Bunlar çok klasik vatandaşlık sorusudur diyebilirim. Geldik idare sorularına. elli üçüncü soru. Mahalli idarelerin örgütlenmesiyle ilgili yukarıdakilerden hangileri yanlıştır diyor. Nüfusu yüz elli iki bin arası yerleşimlere köy denir. Doğru. Köy kanunun tanımı.
iki bin yirmi bin arasında, hatta kasaba yirmi bin üstüne şehir deniyor. E, belediye kurulması için en az iki bin nüfus değil arkadaşlar, en az beş bin nüfus gerekir. Cumhurbaşkanı kararıyla kurulur. Bu yanlıştır. O yüzden büyükşehir belediyeleri Cumhurbaşkanı tarafından değil meclis tarafından belirlenir. Çünkü kanunla kurulur diyor, nüfusu yedi yüz elli bin üstü olan yani illerde kanunla büyükşehir belediyesi kurulabilir diyor. E o zaman bu da yanlış oldu. E bize yanlışı sorduğu için cevabımız ne oldu bizim? iki ve üç olmuş oldu. Bu mahalli idarelerin örgütlenmesinde nüfus ve e, nasıl kurulduğu, hangi işlemle kurulduğu yine sınav anlamında önemlidir diyebiliriz. Buna da dikkat edeceğiz. Devam ettik, elli dördüncü soruya geldik. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memura kusurlu davranışının yazı ile bildirilmesine ne ad verilir? E, disiplin cezası beş tane, iki tanesi önemli tanımlanması açısından uyarma ve kınama, birbirine karıştırmayın diye. Kusurlu davranış ifadesini gördüğünde kınama disiplin cezasına gideceksin ama memura daha dikkatli olmasının yazı ile bildirilmesi deseydi o zaman uyarmaya giderdik diyebiliriz. Aylıktan kesme brüt maaşının otuzda birinden sekizde birine kadar kesinti yapılmasıdır. Görevden uzaklaştırma zaten bir disiplin cezası değildir. Meslekten çıkarma bir disiplin cezasıdır. Orada da bir daha memuriyete alınmamak üzere meslekten men edilmesi diyebiliriz. Burada yer almayan beşinci disiplin cezası kademe ilerlemesinin durdurulması. O da bir yıldan üç yıla kadar kademe ilerlemesinin durdurulması olarak geçer. Devam edelim. elli beşinci soru. Güncel kısımla ilgili yine denememizi tamamlamış olacağız tabii ki. Son altılımız. iki bin yirmi iki yılında elli yıllık arşivlerini açan İsveç Akademisi yayımladığı belgelere göre Şilili şair ve yazar Pablo Neruda'nın Nobel'i Edebiyat Ödülünü kazandığı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında hazırlanan doksan kişilik aday listesinde adının yer aldığı ortaya çıkan Türk şair aşağıdakilerden hangisidir diyor. Fazıl Hüsnü Dağlarca. Biz genel sorularımızda ne alıyoruz arkadaşlar? E, Nobel'e ilk aday gösterilen e, kişi e, biz Yaşar Kemal olarak alıyoruz haliyle. Ama bu da güncel bir veri olarak ortaya çıktı. Oradaki doksan kişilik listede bir Türk'ün yer aldığı ortaya çıktı bin dokuz yüz yetmiş bir e, yılındaki listede. E, yani resmi olarak bir adaylık yarışına girmedi ama ilk gelen listede ismi bulunduğu için böyle bir güncel veri karşımıza çıktı. Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya dikkat edin, yaşarken yaşayan en büyük Türk şairi olarak anılmıştı. Sonra onun vefatından sonra Gülten Akın yaşayan en büyük Türk şairiydi. O da vefat etti. Ee, Allah rahmet eylesin onlara da, Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya da Gülten Akın'a da diyebiliriz. Ee, burada da böyle bir bilgimiz var. Ben önemsediğim bilgilerden biri e, işin açığı bu sene açısından.
elli altıncı soru, Hacı mimarı Hacı Mehmet Güner olan Türkiye'nin en büyük camisi aşağıdakilerden hangisidir? Ee, İstanbul'da yeni yapılan arkadaşlar Büyük Çamlıca Camii olarak geçiyor Çamlıca Tepesi'nde. E, mimarı Hacı Mehmet Güner Türkiye'nin en büyük camisi olarak anılıyor e, diyebiliriz bu anlamda. Türkiye'nin tescillenen ilk tropikal meyvesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ejder meyvesi, e, pitaya, pataya diye de geçiyor ejder meyvesi. E, bu anlamda tescillenen ilk tropikal meyvesi olmuş oluyor Türkiye'nin. Bir dönem e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la e, alakalı da anılan bir meyve olmuştur hatta, öyle diyebilirim. Ondan da biraz gündem güncel olabiliyor. Türk Edebiyatı'ndaki yedi güzel adamın son temsilcisi olan gül yetiştiren adam olarak anılan Temmuz iki bin yirmi ikide hayatını kaybeden hikaye, roman ve deneme yazarı Rasim Özdenören'dir arkadaşlar. Dediğim gibi bu sene çok kayıp verdik. Hemen her denemeye bir kayıp soracak kadar kayıp verdik. Ee, o yüzden bu da onlardan biri. Allah rahmet eylesin, önemli bir e, edebiyatçımızdır Rasim Özdenören. Diğer seçenekler de zaten yedi güzel adam içerisinde yer alan diğer isimler. Detayını merak ediyorsanız artık Google Baba bize bu konuda yardımcı oluyor. Ama bunun için Rasim Özdenören'i işaretlemiş olacağız. elli dokuzuncu sorumuz iki bin yirmi iki yılında Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün NATO yani Sovyet Rusya'nın yayılmacı politikasına karşı kurulan örgüt, üyelik başvurusunda bulunan ve Türkiye'nin karşı çıktığı ve şartlı olarak üyeliklerini kabul edeceği belirttiği ülkeler aşağıdakilerden hangileridir diyor. İsveç ve Finlandiya arkadaşlar. Yani şu an tabii adaylık süreci devam ediyor. Aday olmak üzereler ama Türkiye ile imzaladıkları protokolde yerine getirmeleri gereken bazı şartlar var. Bu şartla zaten Türkiye onay vereceğini kabul etti. Ama üyelik süreci devam ediyor. İsveç ve Finlandiya'nın, bu da özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaş açmasıyla birlikte zaten Finlandiya ile Rusya ve İs- İsveç bu anlamda yakınlar. Onlara da tehdit oluşturmasıyla birlikte onlar da NATO'ya üyelik başvurusunda bulundu. Türkiye ile alakalı da böyle bir süreç işledi. altmışıncı ve son sorumuz hem kültür, genel kültürün son sorusu yani vatandaşlığın son sorusu olarak altmış numaralı sorumuz geliyor. Yüz ölçüm bakımından dünyanın en geniş ülkesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Rusya, en küçük ülkesi de arkadaşlar Vatikan'dır diyebiliriz. Bu denemeyi de bu şekilde kapatmış oluyoruz. Şimdilik lider denemelerimiz bu kadar. Deneme ve soru çözümlerle devam edeceğiz sınava kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.